Yepyeni bir simulator oyunuyla beraber sizlerle. Evet, bugün Farming Supermarket Simulator demo oynuyoruz. Sizin de tabii ki de beğeni ve yorumunuza göre bunun devamı gelecek. bir, iki, üç. Büyük ihtimalle bunu genişletip büyütebiliyoruz. Market ne bile bir sürü şey yapacağız. Hadi bakalım geçelim oyunumuza.
Sağda yukarıda eğitici falan yazıyor. İşte marketimiz bura. Pek de güzelmiş. Yani küçük herhalde bir ne yapıyoruz bunda? Tab tuşuna bas diyor. Evet, select. Ne ekelim? Tohumlar, hayvanlar, mobilyalar, makineler, üretim. Peki neler ekiyoruz? Domates, salatalık, havuç, soğan. Level iki, level üç, level dört, karpuz, buğday, mısır, muz, patates. O zaman bismillah deyip domatesten başlayalım. Buraya ekiyoruz. Buraya ekiyoruz. Her yere ekemiyorsun. Yani böyle. Buraya ekelim. Ekelim. Ekelim yeter mi ki? Oo, hemen oha oha. Hemen meyve açıyor. Taşı diyor. Sol tıkla taşıyoruz. He, buraya götür. Tamam. Okey. Yerleştir, yerleştir, yerleştir. Yerleştir, yerleştir. Tamam, bitti. Ne yapıyoruz? Ürün fiyatını belirle. Dur, belirleyeceğiz. Bekle. R fırlat, X düzenle mod. Fırlat gitsin. Oh, güzel fırlat. Fiyatı ne? Ee, kaç yapalım? Dolar az mıdır lan? iki yapalım bakalım. Biraz daha meyve lazım. Oo, bu çok güzel. Full. Hepsi dolu. Raf doldu. Raf dolduysa yandakine devam et. Hadi bakalım. Kaç tane olduğu gösteriyor. Çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde at gitsin. Yenisini. Bunu da zaten aldım mı hemen yenisi geliyor. He, bu arada bunlar de çürüyor bir miktar sonra. Ne yaptım lan? Herhalde başka vermiyor. Sekirada görün, görüldüğü gibi. Deneyelim. Sen de git. Evet, dediğim gibi. Bizim bunları çöp kutusundan mı atmamız lazım? Dükkanı aç. Açacağız oğlum, bir dur. Bir sabırlı ol la. Kaç kasa veriyor bunlar? İki kasa mı? Üç kasa mı? Bir fullleyelim la. Dur la. Peki satabilecek miyiz bunları? Başka vermiyor. Zaten ağaçtan belli oluyor ya. Bunu da at gitsin. Alalım. Bunun bu çok az oldu la. At, ver. E, altı kasa anca dolduruyor. bir, iki, üç, dört, beş tanesi altı kasa anca dolduruyor. İyi midir bilemedim. Tamam. Sen de oraya yallah. Açalım mı dükkanı? Gel vatandaş gel. Oğlum buraya da kim gelecek? Arkadaş şuraya bak. Ha, sen mi geliyor? Ne kibar yürüyorsun lan? Hadi bakalım alacak mısın? Al al, üç beş tane on tane al. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Kel. Yürü git. Yürü. Sen gel abi, gel gel. Sen de kibar bir abiye benziyorsun. Zaten çok yemişsin. Gel gel, az da domates. Kasayı al git. Ne pahalısı la? Oğlum iki dolar iki. Doğru değil mi lan? iki dolar lan lan. Lan ne pahalısı la? bir dolar mı yapayım? Bu kim lan? Kadın mı? Gel abla gel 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 gel. Domatesin iyisi bunlar bak.
Taze taze oradan yetiştiriyoruz. Getiriyoruz buraya, taze koyuyoruz. Söveceğim ha. Tamam, karpuzların fiyatını güncelledik mi? altı seksen dokuz, muz yedi yirmi. Tamam mıdır? Bir tane muz kalmış. Bu da mı bir dolar veriyor? Neyse bir dolar versin. Tavukçuk gel bakayım. Yumurta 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 yum yum yum. Atabilir miyiz? Ay! Bunları satamıyor muyuz ya? At bunun arkasına doğru. Fazla gitti la. Tavuk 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 tavuk. X'e düzenle diyor. Düzenle deyince komple şey yapıyor. elli dört dolarımız var. elli dört dolarla ne alabiliriz? Domatesimiz var. Bunda bir tane daha. Tamam. Yumurta üretimi için bu değil lan. Ne yaptı? Bu ne demiş lan? Hıyar mı demiş? Allah seni mi kıracak? Ben sana hıyar tarlası et. Tamam hadi hıyarları ver bana. Versene lan! Hızlı bir şekilde ver bana. Günler bitiyor. Hızlı bir şekilde ver bana. Bitti galiba. Ee, bunu da yanına koyalım. Aç aç aç. Sabah sekiz olmuş ya hadi. Oh güzel raflar duruyor ya. Güzel güzel. Bir fotoğraf alır mıyız? Tamam. Güzel müşteri. Düzenleseydik iyiydi. Hatta biz şöyle bir fotoğraf alalım. Müşteri de varken. Heh. Tamam. Oho! Abimiz bayağı karışık şeyler almış. Karpuz, domates, bilmem ne, hıyar, salatalık, oy kart ile. Hemen ödeyelim. on bir. Oğlum o kadar şey yandın. on bir dolar mı veriyor? üç salatalık. Ne yapacaksın lan üç salatalık? bir nokta altmış sekiz. Güle güle. iki muz, iki domates. Bakalım on iki kırk altı.
İki. kırk altı. Güle güle. Ne diyorsun lan?
Ketçap. Aa, o, ula, oğlum siz de bokunu çıkardınız ha. Orada ketçabı nasıl yapacaksın? beş altmış beş. Sana da güle güle. Kart ile hemen sekiz sıfır bir güle güle. Hii! Oğlum siz salatalı alıyorsunuz da ben fiyat yazmadım oraya. Ağzınıza tükürüyor. seksen, seksen dört. Al bakayım sana fiyat. Pezevenk. O malzeme güzel, insanlar güzel geçirmiş şimdi. Ver lan kartı. on dokuz yirmi dokuz. Yanlış yazdık. Güle güle. üç muz, yumurta, bir domates. yirmi beş altmış sekiz. Yallah tazik. O üç yumurta. üç yumurta ne kadar yaptı lan? yedi dolar mı? Bu ne oğlum? on dört yetmiş üç. Güle güle. Alayım. on sıfır üç. Sen de güle güle. Orada bir şey mi bitti lan? Oha karpuz, karpuz bitti. Dayı sen alana kadar.
Yallah tazik yallah. Oh lan böyle alın işte, ne güzel ya. Fiyata bak. otuz ikiye çıktı. Ver lan kartı. otuz iki, otuz iki on dört, iki yumurta, bir salatalık, ver parayı. on sekiz on dört.
on sekiz dört.
Güle güle. Ay üç karpuz götürebileceğim mi la? dokuz otuz üç. dokuz on yirmi otuz bir iki üç. Ağlama hadi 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 hadi. Oğlum bunlar da neyse hadi bak. Ha, para mı verdiniz? iki seksen dokuz. Haydi işte iki yüz dolarımız oldu. Yumurta yapmam lazım benim az daha. Önce tabii ki de domates ekmemiz lazım. Domates
Tavuğa vereceğiz. Tavuk domates mi yiyor lan? Domates yiyip tavuk mu oluyor? Tavuk neyse.
yirmi üç elli bir. Ne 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 buğday buğday ne yapacaksın lan? Salak. yedi kırk dokuz. Tüt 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 tüt, ver parayı ver parayı. altı doksan iki. altı yani doksan iki, güle güle. Ver bakayım parayı. Kaç para? yirmi bir seksen dört. yirmi bir. Güle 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 güle. Haydi bakayım haydi. Akşam oluyor, akşam oluyor. Ay akşam ketçap. Ağzına çarpacağım şimdi. İnsan bir şey aldı. O abla kaç para? Ne kadar mal aldı? Lan? O kadar mal niye yirmi dokuz dolar etti? Yürü yürü yürü. Sıradaki daha üç müşteri daha alırım. Alırım dediysem alırım. Hadi. Kart ver, kart ver, kart kart. on dört doksan iki. Haydi. Bundan bir iki müşteri daha alalım ya. Abla seni alacağım mı? Dur, müşteri gelmiyor mu ya? Ver kartını ver lan. Başka gelen yok. Günü bitirelim. Toplam yüz on dolar kar. yirmi bir müşteri memnuniyeti. Toplam müşteri yirmi beş. Bulunamayan ürünler dört. Sonraki güne başla. Bir tane yumurta kalmış. Hızlı bir şekilde.
Gidelim.
Bunu da attık. Bu son sepet olması lazım herhalde. Aa geliyor. Güzel. Lan bunu unuttuk lan. üç sepet oldu la. Kenara koyalım. Bittikçe artık bir tane yer yok. Bunu da ver. Son. Ya bunu da üstüne koy. Tamam. Sat sat sat.
Şimdi öncelikle bizim bir domatese ihtiyacımız var. bir nokta seksen altı alırsınız oğlum. Hayvan değilsiniz ya. iki ne la? iki ne la? İlkten bir domates dikelim. üç tane yeterli herhalde. Hop, yanlışlıkla başlıyorum. Başka ne demişti? Bunlar buğday mı dediydi ya? üç buğday. Bunu bana ver öncelikle. Gel lan bunu. Hatta bunu da topla. Ha, peki salçayı nasıl yapacağız biz? Makineyle mi? Bir koyalım bakayım. Buraya koyamıyoruz. Bunu bahçeye koyacağız demek. Tamam. Saat düzenle. Bir saniye. Aa, tamam. Şimdi buldu. Domates ver lan bana seri. Al sana salça, ketçap. At. Domates satmaya gerek yok, boş ver. Geri kalan da bu yesin. Ver bana onu. Ürünler boş kalmasın. Aman aman aman. Saat. Ondan sonra havuç. Ki para ne çabuk bitiyor arkadaş. Kap, karpuz. on bin dolar kaldı. Domates ver lan o zaman. Muz ver lan. Lan muz ver. He, on bin diyor lan oğlum. Bir domatese devam. Buğdaylar. Buğday satılıyor mu lan direkt böyle? <laughs> Buğday satıyoruz. Allah. Kaç paradan? iki T L. iki dolar mı? iki nokta yirmi olsun lan. Ver bakayım. Biraz da domates koyalım. bir nokta seviye beşteyiz, altı olacağız, az kaldı. Kasada bundan satalım da. Oldu mu? Oluyor, güzel. Diğer şeyleri de bunun için kullanırız. Oh. Tavuk. Yumurtla lan. Şimdi buraya koyalım ki yumurta önemli hadi. Bir tane eksik çıktı. Tavuk bir tane eksik çıktı, ver onu. Kasalar dondu. Bunu da ver. Hatta ver salçaları bana. Ne kadar diyelim buna? üç kırk dokuz. üç elli bir. Tamam. Bittikçe ekle, bittikçe ekle. Domat, hem domates üretelim hem de ketçabı yapalım, yumurta yapalım. Buğday iki kasa yapmıyor, bir buçuk kasa anca. Buğdaydan bir şey üretebiliyor muyuz? Neyse şunlar bir bitsin de ver. Ne güzel yumurtluyorsun lan. Oh, raflar dolu dolu. Çok güzel, en sevdiğimde. Bir dakika, karışık yapabilir miyiz ki? Yok lan, o kadar da değil de ver. Biz buraya ne ayırmıştık? Salata. Oğlum çok geç oldu la sanki. Aç. Böyle bir fotoğraf alalım mı ya? Hop! Drink.
Aa evet. Buğday. Buğdayı açamadık. Bir saniye. Bir sürü üretilecek şeyler var aslında lan. Ha, buna da yüz dolar falan istiyor. Geldik lan, patlamadın ya. Ya Allah aşkına buğdayı ne yapacağız? Ekmek mi yapacağız la? yirmi dört. Oğlum kaç gündür zaten uyumadım. Hadi lan. Buğday partile iki yirmi güle güle. Et ne dedin, domates neyse? Bak bu bizim neydi la? Keç, he, ketçap. Geldik geldik. Bundan domates, bundan salça istiyor. altı altmış. Karpuz bulamadım. Ben bulamazsın tabi salak. Kapat şu dükkanı. Ah, sıçacağım bunun ağzına da. Hadi la. on yedi kırk dokuz. Güle güle. Hemen bir karpuz üretelim. Karpuz bulamamışım. Hemen de para bitiyor oğlum. Aç. Çabuk büyüyün la. Çabuk büyüyün la. Ama güzel büyüyorlar ha. Abi biz havuç koymadık lan. Biz sazan gibi atlamadan. On. Biz fiyatı yazalım da. Hepsi dolu, tamam. Domates benim için pahalı. Şimdi bir şey diyeceğim de neyse. La pahalıysa yürü git lan. Ben havuç almış. Havucu şimdi var ya. Kafana vuracağım ha. yirmi iki doksan. Evet, senden paraydı. Yok ya, olmuyor oğlum ya. Domates ya kadın bir yürü git. Domates pahalıysa alma. on seksen bir. Ver kartı ver. on dört elli iki. Bak biri daha geliyor ya. Biri daha geliyor ya. Allah oldu mu? Yürü git şimdi domatesini al. üç yetmiş iki. Güle güle. Domates hala hala mı pahalı ya? on dokuz sıfır üç. Bekleyin lan. Şerefsizler. Alalım. yirmi sıfır yedi. altı yedi. Oğlum iç içe girmeyin lan. He, kasayı döndürmem lazım herhalde. on dört. Ya da biraz hızlı olmam lazım. Akşam oldu. Oh, müşteriye bak. Müşteri dediğim böyle olur. Ama o kadar şey aldın, on sekiz dolar mı ödüyor? Yani bozuk, bozuk oldu ama idare. yedi elli beş. Güle güle. Ver parayı. yirmi bir on iki. Akşam oldu. Müşteri var, yapacak bir şey yok. Herhalde bundan başka, şu ikisinden başka müşteri de gelmedi. Görünüşe göre. üç domates. Hala üç domates de kaldı bunlar ya.
on dört. Yallah. Günü bitirelim. altı eksi ne? Eksi yüz yirmi zarar mı? Tam kar diyor ama zarar diyor. Neyse. Öncelikle bunu bir alalım. Bunu koy. Al. Koy. Bunu al. Koy. Al. Ben direkt. Şimdi bunu koy. Buğdayları ver. Rafa yerleştir. At. Buğdayları al. Allah! Buğday veriyordu galiba, sattım. Aha buldum. Bu buğdayı ay ayıracağız. O bir biraz daha verecek o en son aldığım havuç. E, bitti. Saat ağzına tükür. Ben. Oğlum şey alabili alamıyor muyuz ya? Adam filan. At gitsin dışarıya. Şimdi domates dikmemiz lazım ha. Öncelikle bir domates dikmemiz lazım. Birinci sırada domatesimiz olsun ki üç tane yeterli. Şimdilik. Aa, aa. Bir de mobilya yüz dolara yetmiş yedi dolar kalıyor. Hemen karpuzla değil. Nereye götürüyorum? Bunu da atıyordum az kalsın. Daha da var. Güzel. Karpuzla bir şey yapamam. Çok güzel. Bu da boş. Tam bugün satış yapmayız herhalde ki. Buna salatalık. Bu ne? Havuç. Havuç da tam oldu. Peki raf aldım mı? Nereye ekleyebileceğiz? Peki neler yaptık? Bunları koyduk. Bunu koyduk. Bunu taşırım. Çok uzakta duruyor. Döndür. Bir fotoğrafta böyle alalım. Bir de dükkanımız büyüyor anlamında. Depolama yeri mi lazım lan bize? Ne anlamadım. Yerleştir. Yeter bu kadar yumurta. Fazla bile oldu. Hiç uğraşma. Ye oğlum. Sen de gel iyicene taşı oraya. Heh, yer atırsın. Çimenlere bir şey yapamıyoruz. Bunlara bir şey yapamıyoruz. Peki tamamdır.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunda kalın.